40. testimizin ikinci sorusunda bize yine bir paragraf oluşturma soruyor. Diyor ki bunları bir sıralayın ve bana sondan üçüncüyü söyleyin. Şimdi ne yapmamız lazım? Önce hangileri bir olamaz onlara bir bakalım. Mesela 5 ile başlayamaz böylece diyor çünkü. 2 ile de başlayamaz bu diye başlamış. Biliyorsunuz böylece bu gibi ifadeler paragrafın giriş cümlesi olamaz. Peki 4 ile başlayabilir mi? Yunuslara yaşatılan trajediyi konu alan belgesel. Hangi belgesel? Daha belgeselden bahsetmedi. O zaman 4 ile de başlayamaz. 1 ile 3 kaldı elimde. 1'e bakalım. Çevrecilere göre katliam, balıkçılara göre ekmek parası olarak görülen avlar. Hangi avlar? Daha bir avdan bahsetmedi ki bu avlarla ilgili bir şey söylemeye devam etsin. O zaman demek ki ben şu anda birinci cümlemi buldum. Birinci cümlem 3. 3 ile başlayacağım. Şimdi oluşturmaya devam edelim. Japonya'da geleneksel olarak sürdürülen Yunus avı tüm tepkilere karşın bu yılda başladı. Şimdi tepkiler, Yunus avı. Bakın Yunus avını takip ediyorum. Burada avlar vardı, hatırlıyor musunuz? Demek ki 3'ten sonra ne gelecek? 1 gelecek. Aynı zamanda neden eminim? Çünkü tepkiler çevrecilere göre katliam kabul ediliyormuş bu. Demek ki tepki görüyor. O zaman 3'ten sonra 1'in gelmesi çok doğal. 1 ile devam edelim. Çevrecilere göre katliam, balıkçılara göre ekmek parası olarak görülen avlar küresel gerilimlere yol açtı. Küresel gerilimler. Tamam. Şimdi bir gerilimle ilgili bir şey söylemesi lazım. Şurada elektriklenme kelimesini görüyorum. Elektriklenme gerilim değil mi? Evet, gerilim. O zaman acaba birden sonra 2 gelebilir mi? Bir deneyelim. Bu elektriklenme devam ederken yönetmenliğini Louis Piozos'un yaptığı Koy adlı belgesel gösterime girdi. Şurada bir belgesel vardı, hatırlıyor musunuz? Şimdi birden sonra 2'yi de koydum. Bir belgesel gösterime girmiş. Sonra bu belgeselle ilgili bir şey konuşması lazım. Yunuslara yaşatılan trajediyi, yani Yunus avını konu alan belgesel, Koy adlı belgesel Oscar ödülüne layık görüldü. Tamam, 4 de geldi. Şimdi ne kaldı geride? Bunu da koyduk. Böylece çevrecilerin eli uluslararası platformda biraz daha güçlenmiş oldu. Sonra da 5 gelecek. Şimdi niye emin oldum? Uluslararası platform dediği ne? Oscar ödülü. Bunu takip ettiğimiz zaman da 5 benim son cümlem oluyor. Peki bana ne sormuştu? Sondan 3. cümleyi sormuştu. Sondan 3., baştan 3. İkisi de 2 olur. Cevabımız demek ki Bursa.